Anne! Gülden! Arif'i gördün mü buralarda mı? Yok, görmedim. Çok iyi ya. Hemen söyleyeyim o zaman. Gülden. Efendim? Ben sana şey diyecektim ama. Olur, söyle hadi. Sen bugün bize televizyon izlemeye gelsene. Tatlı Cadı izleriz. Oh be, söyledim. <laughs> Ama bugün tatlı cadı yok ki. Yapma ya. Ya ne varsa onu izleriz işte. Ha?
Hadi oğlum oynayacağını yemeğini.
Efendim babaanne?
Ekmeğini ağzına koy diyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Anne!
Ne oldu gene?
Bana para vermen lazım.
Ne için? Sağ ol.
Gülden bize gelecek, televizyon izleyeceğiz. Bakkaldan gazoz alayım, püsküvit alayım.
Bisküvi.
Püsküvit.
Al bakalım. Aylin nerede anne?
Benim odada pek keyfi yok.
Mete.
Odasında.
Gazoz aldım, püsküvit aldım. Belki Gülden çikolata seviyordur.
Ver lan o çikolataları bana.
Veremem Mete Bey, onlar Gülden'in. Rica edeceğim.
Bir tane alacağım ya.
Lütfen.
Gülden geldiğinde biz televizyon seyrederken burada olmayın, tamam mı?
Nerede duralım biz, ne yapalım?
İçeriye gidin, odalarda oturun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Vay arkadaş ya.
Buyurmaz mısınız?
Yok girmeyeyim. Filiz Hanım'a sözüm var. Geçen sefer geldiğinizde tanışmıştınız. Hani Arif'in annesi. Hani Osman ağaçta asılı kalmıştı da.
Ha ha. Tamam, tamam. <laughs> Başka zaman inşallah.
Ben Gülden'i almaya gelirim.
Tamam, merak etmeyin, emin ellerde.
Allah'a ısmarladık.
Merhaba Osman. Merhaba Gülden. Merhaba, hoş geldin. Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba, memnun oldum. Ben Aylin. Hoş geldin Gülden, ben Berin.
Merhaba.
Ben Osman'ın babaannesi. Hadi öp bakayım. Ha, maşallah sana.
Ben de Mete.
Aa, ben sizi tanıyorum. Tanıştığıma çok memnun oldum. Biz geçelim lütfen.
Ben de çok... Dur.
Gel sen buraya otur. Birazdan başlayacak.
Bizim işimiz var içeride.
Ben gelirim, ben de Zehra'yı özledim zaten.
Gel gel.
Aa, başladı.
Sen kimsin?
Ben Arif. Gülden'in annesi bize geldi, dedi ki Gülden Osmanlılar'da. Ben de geldim. Olur mu teyze? Ya olmaz ama ya. Ama Arif'e de yazık ya. İyi tamam gelsin.
Geç içeri.
Aa, bastın çikolata çok severim. Hem de iki tane. Al bak, biri sana biri bana.
İnsan hayatta hiçbir şeyi çok istememeli. Bir şeyi ne kadar çok istersen onun o kadar esiri olursun. İstediğin şeyi elde etsen de etmesen de sonuç değişmez. Hayal kırıklığı meselenin esasıdır ve kalıcıdır.
Her şey için teşekkür ederiz. Allah'a ısmarladık.
Güle güle gene bekleriz.
Gördün değil mi neler çektiğimi?
Gördüm oğlum, gördüm.
Arif dediğin teki işte.
Gelebilir miyiz? Gitti mi misafirimiz? Yenisi var bunun.
Randevusu pek iyi gitmedi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.